YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Ne bu halin böyle süklüm püklüm? Oldu olacak geç karşıma bir de ağla bari Müjdat.
Bütün gece uyku girmedi gözüme Gonca. Böyle olmaz. Hiç içime sinmiyor benim. Bir şeyler yapmamız lazım.
Yok, anladın mı? Yapacak bir şey yok. Ben de üzülüyorum, ben de kahroluyorum. Ama elim kolum bağlı.
Adam bizim yüzümüzden suçsuz yere hapis yatacak.
E çıkar. Elbet çıkar. Ellerinde kanıt yok sonuçta.
Ya çıkmazsa? Ya kalırsa içeride? Yapamam Gonca. Galip abim adam etti beni. Ekmek verdi. Şimdi benim yüzümden
Ne adam etmesi be? Aldı seni kapısına köpeği diye bağladı. Ellerini kirletmemek için pis işlerinde seni kullandı. Kör müsün bu kadar?
herkes. Sen bile bana sırt çevirmişken o sahip çıktı. İş verdi. Ona bunu yapamam.
Bana mı yapacaksın yani? Satacak mısın beni Müjdat?
Yok. Yok, yapar mıyım öyle şey?
Ben de onu diyorum zaten. Yapamazsın. Sakın Müjdat. Sakın. Hele bir gaflete düşersin. Hele bir ötersin. İşte o zaman sana bunun bedelini çok ağır ödetirim. Kendine gel.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.